İki cümlemizde ifade edilenlerin anlamcı doğru bir biçimde birleştirilmesini sağlayacağız. Cümlelerimizi analiz edelim bakalım. Kitap temelde sorunlarımızı çözmeme yardımcı olmalı, bize yeni pencereler açmalı, düşündürmeli ve bazen de yormalıdır insanı. Şimdi kitabın ne işe yaradığına dair bize ne yaptı? Bilgiler verdi. Sorunlarımızı çözecek, yeni pencereler açacak, düşündürecek ve insanı yoracak. İkinci cümlemizde sırf zevk için sabun köpüğü niteliğinde kitaplar okumak genelde bizler için fazla sorun yaratmaz diyor. Yani zevk için okunan sabun köpüğü gibi geçici kitaplar okumanın insanlarda fazla sorun yaratmayacağına dair bir ifademiz var. Bunları birleştireceğiz. A seçeneğindeki ifademize göz atalım. Sadece gelip geçici kitaplar okumak bize sorun çıkarmasa da kitap asıl olarak sorunlarımızı çözmede yardımcı olmalı, yeni pencereler açmalı ve zaman zaman bizi yormalıdır. Tüm ifadelerimi açık bırakmayacak şekilde ne yaptı? Bu cümle birleştirdi. O yüzden doğru seçeneğimiz A olacak.